Baloncu! Renk renk balonlarım var. Baloncu! Renk renk balonlar, baloncu! Yok mu balon isteyen? Baloncu!
Ah! Ah!
Kıyamam. Ne oldu?
Ah!
Ay canım benim, canım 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 benim. Ay Zeliha Hanım, buz getir, buz.
Ah tamam tamam tabii.
Buz. Buz getir bir tanem. Canım benim, ne oldu, sen düştün mü? Canım benim, otur otur şöyle bakayım, otur. Canın acıdı mı? Neresi acıdı?
Burası.
Babası öpse geçer mi? Geçti.
Geçti.
Sen benim her şeyimsin. Prensesim, pırlantam. Baban seni çok seviyor. Bunu sakın unutma, olur mu?
Ya bana kızarsan bir gün?
Kızmam ki. Sen beni asla üzmezsin. Akıllı kızım.
Baba?
Şile'ye geç. Ben de oraya gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.